Bu dünyadaki bütün insanlar ölümlüdür. Her insan bir gün ölümü tadacaktır. Ve bu dünyadaki bütün gayemiz Rabbimize karşı hakiki manada kul, Habib-i Edibine karşı hakiki manada ümmet olabilmektir. Ve Allah Azze ve Celle'nin ayeti kerimede buyurduğu üzere bu dünyada bütün insanların gayesi birbirleriyle hayırda ve güzelde yarışmaktır. Şerri bir kenara bırakıp Rabbine karşı hakiki manada kulluğunu onun hak yolundan giderek göstermektir bütün gaye ve bütün çabalar. Ve işte bu dünyada herkes sevap işlemeye çalışır. Amel defterini güzelliklerle doldurmaya çalışır ki Rabbinin huzuruna çıktığında Rabbimiz İkra kitabek, hadi kitabınızı okuyun dediği zaman o kitaptaki güzellikler bizim faydamıza olabilmesi için insanlar bu dünyada güzel ameller işlemeye çalışır. Ama öldükten sonra ne olacak? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öldükten sonra da insanların amel defterlerinin hala güzelliklerle dolabileceğini, hala sevapların yazabileceğini bizlere bildiriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. İnsan öldükten sonra amel defteri kapanır ama şu üç şeyden dolayı hala sevap yazılmaya devam eder. Bunlardan birincisi sadakayı caridir. Yani insanların kesintisiz onlardan faydalandığı bir güzelliktir senin için sadaka-i cariye. Öyle bir hayır yapmışsındır ki bütün insanlar ondan faydalanıyor ve insanlar ondan faydalanmaya devam ettiği sürece sen ölmüş olsan da, toprağın altında olsan da senin amel defterine oradaki insanların yapmış olduğu güzellikler yazılacaktır. Ve ikinci olarak ise faydalanılan ilimdir. Yani sen ilim okuyorsun ve okuduğunu sadece kendinde bırakmayıp hem yaşantınla hem ilmi insanlara sözlü olarak güzellikleri ve bu dünyada yapması gerekenleri anlatıyor ve onlara ilminle faydalı oluyorsun. İşte sen ölsen de insanlara, talebelerine anlatmış oldukların onlar da hayatlarına bunları yapmaya devam ettiği sürece, güzellikler yaptıkları sürece senin amel defterin hala yazılmaya devam edecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son olarak ise şunu söylüyor. Arkanızdan hayır dua edecek evlat yetiştirenler. İşte böyle babalar ve böyle anneler. Eğer Allah yolunda İslam ahlakıyla bir çocuk yetiştirebildiyseniz, siz öldüğünüzde o çocuk sizin arkanızdan hayır dua edebiliyorsa, işte onun duası, öyle bir evlatın duasıyla amel defteriniz kapanmış olsa bile hala bundan dolayı yazılmaya devam edecektir buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Onun için bizler bu dünyada bir yarış içerisindeyiz ya, amel defterimizi güzelliklerle doldurmak için ölümden sonrası için de hala doldurmaya devam edebiliriz. İşte bunların sırrını veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadakayı cariye, faydalanan ilim ve arkanızdan hayır dua edecek evlat. İşte bu üçünü yapmak gayreti içerisinde olursak bizler Ölmüş olsak bile amel defterimize hayırlar işlemeye devam edecek. Ve Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman ikra kitap eklenildiğinde kitabımız açılır ve o güzellikler, o hayırlar bizim cennete giden anahtarımız olur.